Ya üretimi kısıltı, hani faiz indirince üretim patlaması olacak. Ne demek? Faiz indirince ne olacak? Düşük faizle sanayici bilmem neci kredi alabilecek. Sanayici yatırım yapabilecek. Yatırım yapınca daha çok fabrika kuracak. Daha çok üretim olacak. Üretim maliyetlerini düşürecek. Enflasyon düşecek yani. Enflasyon ne? Fiyatların artması. Fiyatlar düşecek yani. Faiz sebep, enflasyon sonuç ha. Ay pardon, enflasyon sebep faiz sonuç ha. Karıştırıyorum bile ben. Ulan kendi ağzında söylüyorsun. Faizi indirsek üretim patlaması olur diye. Fiyatlar düşer yani. Rekabet artar. Düşük faizle kredi verirsen, para bol olursa ben de kurabileceğim şekilde oyun yapabileceğim işte. Versene bana oyun. Oyun parası. Ver 2 milyon dolar oyun parası, oyun yapayım ben. Buna koyayım ortalığın. Niye vermiyorsun bana? Rakip olacağım değil mi çünkü sana? Hem rakip hem muhalifim şu anda. İstemiyorsun benim rakip olmamı değil mi? O yüzden faiz arttıracaksın ki ben kredi çekemeyeyim. Düşük faiz olursa herkes kredi çekebilir. Girer o riske. Zaten faizi düşük. Herkes şirket kurabilir. Herkes fabrika kurabilir. İstemiyorsunuz bunu değil mi? Maşasınız oğlum hepiniz.